Merhaba. Karşı konmaz güllerin kalbe dönüştüğü bu tasarımla unutulmaz anlar yaşayacaksınız. Sevgisini ifade etmek isteyip kelimelere sığdıramayanlar için sadece Çicekgitti.com müşterilerine özel bir tasarımdır. Bu büyüleyici ve hoş dizayn aşkın 13 halini simgeleyen birbirinden güzel 13 adet gülden oluşuyor. Güllerimize eşlik eden ışıltılı gül yaprakları ve kırmızı inci süsler aşkınızın gücünü simgeliyor. Ürününüzün daha canlı ve uzun ömürlü olması için bilmeniz gereken ufak bir detay var. Gün aşırı suyunu değiştirerek bu değerli çiçeklerin ömrünü uzatabilirsiniz. Sevginin, masumiyetin ve saflığı bu özel ürünle anlatacak ve sevdiğinizi kesinlikle büyüleyeceksiniz. Karşı konulmaz güzelliğiyle inciler ve güllerle unutulmayacak anlar yaşamaya hazır olun. Çicekgitti.com. Bu hoş tasarımları sevdiklerinizi gülümsetme garantisi veriyor. Çicekgitti.com hayatınıza renk katsın.